Evet, devam ediyoruz memleket meselesine. Şimdi bir başka konu, çünkü meclisin gündeminde görüşülüyor. Dediğimiz gibi yılbaşına gelindiğinde artık tüm bu meseleler netliğe kavuşmuş olacak gibi görünüyor. Yeni yıla herhalde böyle vatandaşların kafası ne kadar zam alacak, memurun da, asgari ücretlinin de.
Hadi bakalım. Senin de ücret belli olacak değil mi? EYT'li misin sen de?
Ben mi?
Evet.
Hayır, değilim.
Pardon, özür dilerim. O zaman Yasin Hocam belki EYT'lidir.
O kadar yaşı mı var ben?
Yasin Hocam siz EYT'lisinizdir diye düşünüyorum.
<laughs> Değil.
Siz EYT'li misiniz?
Tamam, böyle yumuşak başlayalım ki. Yok değilim.
Ben de hiç yani
Ben daha benim 10-15 sene daha çalışmam lazım.
15.
yaşımız olsa da pek yakınından bile geçmiyoruz. Daha çok var.
Evet, biz de sizin gibiyiz.
Hak ettiğimiz zaman da inşallah biz de olabiliriz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi bununla ilgili dün mecliste konuşma yaptı. İsterseniz son en sıcak açıklamayla başlayalım. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin dün mecliste konuşmasını gerçekleştirdi. Tam da bu saatlerdeydi, 22-22.30 sularında herhalde. İşte o açıklamanın ana başlıklarını biz sizler için şöyle bir toparladık. Onu değerlendirelim. En kapsamlı düzenleme yapacağız diyor. Yani birinci ağızdan Bakan Vedat Bilgin en kapsamlı olacak şekilde bu düzenlemenin, EYT düzenlemesinin yapılacağını söylüyor. Bütün verileri elimize alıp gerçekçi bir çalışma yapmamız lazım diyor. Ve EYT meselesinin işveren boyutu da var diyor. Burası önemli. Konuklarıma ben bunu özellikle sormak istiyorum. Ve Ocak ayından önce meclise getirmeyi planlıyoruz diyor. Ben işte diyorum ya, yeni yıla girerken tüm bu meseleler netleşmiş olacak. Kim artık emekli olup olamayacağını, dediğim gibi ücretler ne kadar zam oranı alacağını, emekliler ne kadar zam oranı alacağını herhalde biliyor olacak. Bunlarla ilgili gelişmeler de var, açıklamalar da var ama şimdi bu boyutlarıyla bakalım.
Hı hı.
Yusuf Bey, müsaadeniz olursa bir Ankara'ya dönelim.
Tabii tabii.
Işıl Hanım'dan başlayalım. Orada bir pozitif ayrımcılık yapalım <laughs> müsaadenizle.
Tabii memnuniyet.
Işıl Hanım, şimdi Sayın Bakan dün akşam açıkladı EYT tüm boyutlarıyla en kapsamlı düzenlemeyi yapacağız dedi. Bütün verileri elimize alıp gerçekçi bir çalışma yapmamız dedi. Çok önemli bir konu. Yani 2 milyona yakın emekliden bahsediyoruz. Bunun bir bölümü.
5 milyonun bir bölümü.
Bunun tabii ki de çok ciddi bir maliyet olduğu da biliniyor. Burası da konuşuluyor ama Sayın Bakan dedi ki işveren boyutu da var bu meselenin dedi. Yani işveren boyutu anlamında işverenin bazı talepleri var. Çünkü işverenin üzerinde de tabii önemli bir yükü var. Yani kıdem tazminatı oranında bakarsak bunların ödenmesi var. 2 milyon kişiden bahsediyoruz. Küçük bir işletmede bile EYT hak kazanan belki bir kişi, en az bir kişi vardır Türkiye'de. İşte bunların kıdem tazminatlarının çalışanların ödenmesi boyutu var. Sonradan çalışmak isteyenler var. Onlarla ilgili nasıl bir düzenleme yapılacak, nasıl bir prim ödenecek? Çünkü normal çalışandan daha yüksek bir prim ödemesi de tahmin ediyorum ki gerçekleşiyor. Emekli olup da çalışanlar, çünkü yaş boyutu da devreye giriyor herhalde.
Hı hı.
Şimdi çalışanlar üzerindeki boyutu nedir Işıl Hanım? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki bahsettiğiniz gibi ve Vedat hocamızın da hocam diyorum çünkü aslında Vedat Hoca'nın hem asistanlığını yaptım ben hem de öğrencisi oldum, bölümümüzden hocamız.
Hı hı.
Şimdi hocanın da bahsettiği gibi, Bakan Bey'in de bahsettiği gibi burada çok boyutlu düşünmeniz gerekiyor. Çünkü konunun farklı tarafları var. Bu taraflardan biri işçi tarafı, yani bu şartlarda emekli hak kazanma ihtimali olan grup. Bir diğer tarafta işveren tarafı, bu kıdem tazminatı yükünü ödeyecek olan ve pek çok işveren örgütünün söylediği üzere eğer böyle bir uygulama hayatı bulursa ve yani bulacağı kesin ama kimleri kapsayacağı tam olarak belli değil.
Hı hı.
Sonucunda belirli bir yaşta ciddi bir nitelikli iş gücünün kaybedilebileceği gibi bir endişeden bahsediyorlar. Özellikle Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Başkanı doğrudan bu iki konuya dikkat çekmişti. Bir diğer husus sizin söylediğiniz.
Ve yaş gereği de daha nitelikli değil mi? Deneyimli bir çalışan kitlesinden bahsediyoruz.
Yani şunu söyleyebiliriz tabii ki. Şimdi çalışma hayatına girdiğinizde daha tecrübesiz geçirdiğiniz bir süreç var başlangıçta ama hali hazırda bu grubun bir de şimdi 99 öncesi sigortalı oldukları için o dönemden bugüne gelen çalışma ilişkilerini düşündüğünüzde şimdiki gibi bir yapı yok. Birçoğu belki de işe girdiği yerde devam eden kişiler bunlar. Yani buna ilişkin bir istatistiğimiz yok ama endüstri ilişkileri sistemine ilişkin genel yorumlamadan bunu çıkarabiliriz. Halbuki bugünün gençleri en az 7 iş değiştiriyorlar ama o grup için böyle bir durum var. Dolayısıyla kıdemlerinin büyük bir kısmı muhtemelen hali hazırda çalıştıkları yerlerde. İşte bu da kıdem tazminatı yükünün ve aynı zamanda nitelikli iş gücü açığının ortaya çıkmasına neden oluyor.
Dolayısıyla.
Bir diğer husus sizin de söylediğiniz gibi bir kişi emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederse ki bu arada Türkiye'de oldukça büyük bir eğilim. İşte emekli olduktan sonra çalışanların oranına baktığımızda 3'te 1'inin çalışmaya devam ettiğini görüyoruz hali hazırda bile. Dolayısıyla çalışmaya devam ettiklerinde sosyal güvenlik destek primi denilen bağımlı çalıştıkları durumda bir prim ödeniyor onlara. Yani evet, ilave bir prim yükü oluyor. Şimdi işin bir boyutunda da devlet var. Çünkü devletin sosyal güvenlik sistemi üstünde bunun bir maliyeti olacak. O yüzdendir ki bugün Çalışma Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığı konu üzerinde kapsamlı çalışıyor. Herhangi bir mağduriyetin sonrasında ortaya çıkmaması, mümkün olan en geniş kapsamlı kapsayıcılığın olması ve aynı zamanda işçi ve işveren kesiminin de karşı karşıya gelmemesi için elinden geleni yapıyor. Böyle değerlendirmek lazım. Tabii bu sürecin uzaması bir taraftan da bazı spekülasyonlara yol açıyor. Bunu takdir edersiniz ki işte bazı duyumlar oluyor. Fakat bunların hiçbirinin henüz netlik kazandığını söylemek mümkün değil. İşte kadın ve erkekler için farklı yaşlar konuşuldu. Daha önce prim ödeme gün sayısı.
Bu konuda da bir netlik yok mu yaş sınırlandırılması ile ilgili?
Yani şöyle, EYT'nin gündeme geldiği daha önceki dönemlerde de farklı yaş grupları için senaryo çalışmaları yapılmıştı Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından. Ama bunlar için yani henüz masada şu var dememiz mümkün değil. Bu noktada Bakan Bey'in açıklamasına esas almalıyız. Çalışıldığı ve işte yaklaşık 15 gün içinde de açıklanacağını söyledi. Dolayısıyla şimdiden böyle bir öngörüde bulunmak Çok doğru değil bence. Çünkü zaten yani burada yaşa takılma esas biliyorsunuz. Çünkü bu insanlar prim ödeme gün sayısını ve sigortalılık süresini dolduruyor. Yaşa takılmış bir yapıda tekrar bir yaşa takılma, yani kademeli bir geçiş toplumsal beklentiyi karşılayamayacağı düşüncesiyle muhtemelen çok ön plandaki bir senaryo değildir. Ama diğer taraftan şimdi şöyle düşünün. Sosyal güvenlik sistemi dediğiniz şey belirli sayıda çalışanın belirli sayıda emekliyi finanse etmesi, yani bir anlamda sırtında taşımasıdır. Yani siz çalışırken prim ödersiniz, onların da emekli ücretleri, maaşları ödenir. Şimdi bizim buradaki dengemiz zaten aktüeryal dengemiz istenilenin oldukça altında, yarısında, yani işte bizde 1.95 şu anda oran. Halbuki biz 1'e 4 olmasını isteriz. Yani 4 çalışanın bir kişiyi finanse etmesi.
Burada dünya ortalaması ne Işıl Hanım ya da Avrupa ortalaması nedir bu anlamda? Evet. Yani bizde 1.8 yaklaşık 2 kişi çalışarak bir kişinin emekli maaşını mı ödüyor?
Yani şöyle net böyle diyebiliriz. Evet, iki kişinin priminden bir kişinin emekli aylığı ödeniyor denebilir. Dünyada farklılaşmakla birlikte, çünkü herkes benzer sosyal güvenlik sistemi uygulamıyor. Öncelikle bunu söyleyelim ama Avrupa deneyimine bakacak olursanız 1'e 4 ideal oran zaten oradaki deneyimlerden ortaya çıkan bir yapı.
Çok yüksek.
Ama şunu da söylemek lazım. Şimdi beklenen yaşam süresi artıyor. Hepimiz biliyoruz. Allah herkese uzun ömür versin. Ama insanlar çok daha uzun süre, yani çalıştıktan sonra geçmişteki gibi değil, emekli olduğunuz, dolayısıyla sağlık yardımından yararlandığınız, evet emekli aylığı aldığınız, dolayısıyla sistem üzerindeki yükünüz daha, daha uzun süre oluyor. Yani burada sadece lütfen emekli aylıklarını da düşünmeyelim. Bu insanlar yaşlılık dönemindeki çeşitli hastalıklarda doktora gidiyorlar, işte ilaç alıyorlar, ayakta ya da yatarak tedavi görüyorlar. Bütün bunlar da sistem tarafından ödenen.
Işıl Hanım, o yüzden mi burada bir sorum olacaktı? O yüzden mi yani EYT ile beraber emekli olup da eğer çalışmak isterlerse işverenin ödediği prim miktarı daha yüksek oluyor? Tüm bu sebeplerden dolayı mı?
Yani bununla birlikte tabii ki şöyle bir de esas olan yani bu hani emeklilikten sonra insanların iş gücü piyasasından en azından kademeli de olsa çekilmesi. Çünkü hani böylece yeni istihdam açılması. Dolayısıyla bu hem bu maliyetlerin karşılanması ama aynı zamanda da evet yani iş gücü piyasasındaki geçişkenliği de arttırmak için, yani daha teorik düzeyde de düşünülen bir neden. Ama şunu söyleyebiliriz, siz dikkat çektiniz. Zaten şu anda işverenin karşı karşıya kalacağı yüklerle ilgili yine TİSK Başkanı'nın yaptığı açıklamadan görüyoruz ki bazı maliyetler devlet tarafından da üstlenilecek. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum ben. Normal şartlarda bir işveren zaten kıdem tazminatı yükü için her yıl bir karşılık ayırır.
Ama bu karşılık tabii gerçekte bir paranın alıp bankaya konulması şeklinde değil. Yani bütçe üzerinde işte kendi bütçesi üstünde yaptığı muhasebesel bir hesap. Şimdi aynı anda birden fazla kişinin işten ayrılması durumunda tabii ki işveren bu yükü nasıl karşılayacağını düşünüyor ve bununla ilgili bir kredi imkanı istiyor devletten ve aynı zamanda da SGDP'nin yani sosyal güvenlik destek priminin o uygulamadan kalkmasını istiyor. Dolayısıyla böyle bir talep var ve bakanlığın da buna olumlu döndüğü şeklinde biliyorsunuz basına yansıyan bir durum oldu. Aynı zamanda şunu unutmayalım, yani hali hazırdaki çalışma alışkanlığını da dikkate alırsanız zaten bu insanların çok da emekli olup evlerine çekileceğini düşünmemek lazım. Devam edecekler çalışmaya çok büyük ölçüde. Dolayısıyla böyle bir nitelikli iş gücü kaybının yaşanacağını ben çok düşünmüyorum iş gücü piyasamızın genel tablosuna baktığımızda. Dolayısıyla buradaki amaç aslında ikinci bir gelir yaratmak, işte yaşam koşullarının işte hayat pahalı karşısında korunmak ve aynı zamanda bu emekli ikramiyelerinin alınmasıyla belki bir yatırım yapmak. Yoksa işte bu emekli olacak olan kişiler de kendi firmalarında ya büyük ölçüde çalışmaya devam edeceklerdir şeklinde bir beklentimiz var.
Ne düşünüyor?
Keza işveren de öyle.
Şimdi bu boyutuyla böyle Işıl Hanım, size yeniden döneceğiz.